Kullansan da onlar senin anlatmaya çalıştığını anlıyor zaten. Bir dersten sonra direkt eve gitmemeniz, biraz etrafı dolaşmanız lazım.
Peki buradaki arkadaşlıklar?
Buradaki arkadaşlıklar çok samimi. Yani yabancı bir insan olsa bile yani çok rahat arkadaşlık kurabiliyorsun. Yanına gidip yani İngilizce merhaba falan dediğin zaman onlar da sana karşılık veriyor. Hiç dışlama falan yan gözle bak- bakma olmuyor yani.
Burada bildiğim kadarıyla oyun odanız da var.
Aynen, burada oyun odamız da var. Ben okulda derslerim bittikten sonra oyun odasına gidiyorum. Orada bilardo, tenis, e, ondan sonra diyalog kurma alanları falan oluyor. O çok katkısı oluyor sizin İngilizcenize. O şekilde.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.